Şöyle bir bağır da herkes slogan atacak, şuraya bir toplansın, bir bağırın şöyle bir.
Herkes. Çok değerli ve kıymetli sayın teşkilatımız, Refah Partisi'ne gönül veren gönül dostlarımız, dava arkadaşlarımız, çok değerli ve kıymetli başkanlarımız, size, hepinize, buraya, herkese fotoğraf çekmeyi alabilir miyiz? Var mıyız? Hazır mıyız? Ankara'ya gitmeye hazır mıyız? 86 milyonun gönül oyunu almaya hazır mıyız? Güldür güldür, gümbür gümbür gelmeye hazır mıyız?
Hazırız.
Sandıkları patlatmaya hazır mıyız?
Hazırız.
Sizler hazırsınız. Sayın Ankara, sayın başkanlarım, biz hazırız diyoruz. Ve hepimiz hep beraber şu an Ankara'da bulunan arenamıza gitmek için, yola çıkmak için hazır bulunmaktayız. 100 bin kişiyle orada arenamıza gideceğiz.
Mücahit Erbakan! Erbakan!
Yeniden Refah Partisi tüm Türkiye için geliyor.
Erbakan! Erbakan!
Mücahit
Erbakan!
Çağdaş, modern, güçlü, yeni bir dünya için, yeni bir Türkiye için geliyoruz.